Enterkonneksiyon, elektrik iletim sisteminde farklı bölgesel veya ulusal elektrik şebekelerinin birbirine bağlanmasını ifade eder. Elektrik üretiminde arz-talep dengesizliği yaşanan durumlarda farklı kaynaklardan enerji sağlanarak kesintisiz elektrik arzına katkıda bulunulur. Arıza veya kriz anlarında alternatif enerji kaynaklarına erişilerek elektrik şebekesinin güvenilirliği artırılır. Elektrik talebinin düşük olduğu yerlerden fazla üretim yapılan bölgelere veya ülkelere enerji transferi yapılarak kaynakların daha etkin kullanılması sağlanır. Ülkeler veya bölgeler arasında enerji ticareti yapılarak ekonomik avantajlar elde edilir ve elektrik fiyatları daha rekabetçi hale gelir. Türkiye, Avrupa Enterkonneksiyon Sistemi'ne bağlıdır ve komşu ülkelerle elektrik alışverişi yapabilmektedir. TEİAŞ, Türkiye'nin iletim sistemini yöneterek uluslararası enterkoneksiyon hatlarının işletmesini ve geliştirilmesini sağlamaktadır.